Ben Mehmet Ali Kulaç. Burada Terme'de Çay Mahallesi'nde doğdum, büyüdüm. Burada esnaflık yapıyorum. Geçen sene Ünye'den bir müşterim geldi. Benim ressamım dedi. Burası benim çok ilgimi çekti dedi. E, altının değerini sarraf bilir. Yani kendisini adam ressam olarak tanıtınca bu bina hemen kendi dikkatini çekmiş. Ama vatandaşın dikkatini pek çekmiyor.
Biz de o, okul şuradaydı, ortaokul. Biliyorsunuz ortaokul, eski ortaokulu biliyorsunuz. O okul e, tahminim elli dörtte açıldı. İkinci sene talebesiyim. elli beşte. Hani elli dört elli beş ile orta ilkokulu bitirdim. Oraya girdim ikinci sene. Anladın mı? Gidip gelirken buradan gaz alıyorduk on kuruş. Yani on kuruşla bazı da fırına giderdik, bir parça ekmek alırdık, çeyrek ekmek. beş kuruş. beş kuruş da helva alırdık. Çocukluk ya bu. Helva ekmek yerdik yani. Anladın mı?
Bu bina bin dokuz yüz altmış yedide gazoz fabrikası, yani gazoz basan iki tane makine varmış. Gazoz basıldığını biliyoruz. Onun haricinde depo olarak kullanıldığı, böyle Cumhuriyet tarihinde benden başka böyle esnaf olarak kullanıldığı bilinmiyor. Osmanlı'dan günümüze bu şekilde gelmiş. Bu binanın tarihi olduğu üzerinde yapan insanlar tarih yazmışlar. bin üç yüz on beş e, Rumi, bin sekiz yüz doksan dokuz miladi. Yani yüz yirmi bir sene oluyor bu sene itibariyle. yüz yirmi bir sene önce yapılmış.
Bu bina yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli senede vardır. Vardır. bin dokuz yüz otuz birde ben burada doğmuşum. bin dokuz yüz otuz birde. Babam buraya gelmiş bin dokuz yüz yirmide babam. Bu bina Tacibat Efendi'nin binası diye duyduk. Tacibat Efendi de Yüksel Taşçıoğlu'nun baba, babasının kayınpederi. Bu bina işte Yüksel babasından kalma bu bina. Altında gazoz ocağı vardı bunun, gazoz yaparlardı. O bitti, böyle kaldı bu bina.
Bu binanın Rumlardan kaldığını söylerler. Eskiden Ünye'de Rumlar çoktu, duyuyorduk. Anladın mı? Terziler vardı, hep Rum'du terziler. Kasket yaparlardı, şapka yaparlardı yani. Elbise dikerlerdi. Rum'du hep bunlar. Ama bu Mehmet Taşçıoğlu kendisi de Ünyeli, aslı Ünyeli. Burada ikamet ediyordu. Burada arazisi var. Bayağı arazisi var burada. İşte o nasıl almışsa burayı almış. Şu gördüğüm bir dükkan işte. Ha şu gördüğüm taş duvardan belli.
Binanın özellikleri sağlam oluşu, tavanının tren raylarının üzerine oturtuluşu, yani ünye taşı dediğimiz o beyaz taşları tren raylarının arasına yerleştirmişler. Ee, önünde bu motifleri var. Bunun dışında fazla mimari bir özelliği yok. Kolonlar sağlam. Ee, Samsun merkezli bin dokuz yüz kırk ellili yıllarda olan depremi görmüş. E, hatta ırmak yarılmadan önce bile bu bina var. Hiçbir şekilde yağmurdan, selden, sudan zarar görmemiş, çatlama bile yapmamış, bugüne kadar sağlam olarak gelmiş. Benim arzum, biz olalım olmayalım. Yani bu binanın yıkılmaması, korunması, kamulaştırılsa bile yıkılmaması. Onun için bu bina Terme'ye bir yadigar.